Herkese merhaba. Bilgisayarların da tıpkı bizim gibi hasta olabildiğini, yani o dijital mikropları kapabildiğini hiç düşündünüz mü? Hadi gelin bu gizemli dünyaya birlikte dalalım ve işin aslını öğrenelim. Şöyle bir düşünün bakalım. En son ne zaman grip oldunuz? Hani böyle yorgun düşersiniz, hiçbir şey yapmak istemezsiniz ya. İşte inanın bana, bilgisayarlar da bazen kendilerini tıpatıp böyle hissedebiliyor. Şimdi sıkı durun, çünkü duyduklarınıza çok şaşıracaksınız. Evet, bilgisayarlar da hastalanabilir. Aynen bizim gibi. O görünmez dijital mikroplar bilgisayarlara bulaştığında onların da bütün düzeni bozulur, hatta çalışmaları ciddi anlamda yavaşlayabilir. Evet, hazır mısınız? O zaman dijital dünyanın en yaramaz, en haylaz karakterleriyle, yani zararlı yazılım tayfasıyla tanışma zamanı. Onları böyle bir çizgi filmdeki kötü karakterler gibi düşünebiliriz. Her birinin de kendine göre bir yaramazlık planı var. Ve karşınızda tayfanın en meşhur üyesi virüs. Tıpkı bir grip mikrobu gibi o da. Sağlıklı programların içine sinsice saklanıyor ve orada kendini sürekli kopyalayıp duruyor. Girdiği bilgisayarı yavaşlatmakla kalmıyor, dosyalarınıza da zarar verebiliyor. Sırada solucan var. Bakın o, virüs gibi saklanmaya hiç tenezzül etmez. İnterneti kendine otoban yapmış gibi bir bilgisayardan diğerine tek başına yolculuk eder ve inanamazsınız ama inanılmaz bir hızla her yere yayılır. Ve geldik tayfanın en kurnazına, trojan, yani truva atı. Hani o meşhur tahta at hikayesi var ya, işte onun gibi. Sizi kandırmaya çalışır. Çok istediğiniz bir oyun ya da süper bir program gibi görünür ama onu bilgisayarınıza indirdiğiniz anda aslında farkında olmadan kapıları diğer bütün kötü adamlara açmış olursunuz. Peki, bu dijital kötü adamlar hep var mıydı derseniz tabii ki. Şimdi şöyle bir zaman makinesine atlayalım ve tarihe geçmiş en ünlü dijital vukuatlardan bazılarına yakından bakalım. Her şey ta 1971'de Creeper adında bir yazılımla başladı. Aslında kendisi zararsızdı, sadece ekranda biraz can sıkıcı bir mesaj gösteriyordu, o kadar. Ama yıllar geçtikçe bu işler fena halde ciddileşti. Mesela 1999'da Melissa diye bir virüs çıktı. En yakın arkadaşınızdan gelmiş gibi görünen bir e-postayla milyonlarca bilgisayara yayıldı. Hemen bir yıl sonra ILOVEYOU, yani seni seviyorum başlıklı o kadar masum görünen bir e-posta resmen bütün dünyayı birbirine kattı. 2013'te ise sahneye cryptolocker çıktı. Bu, dosyalarınızı rehin alıp karşılığında para isteyen dijital bir korsan gibiydi. Gördüğünüz gibi zamanla çok daha zeki ve tehlikeli hale geldiler.
Peki, diyelim ki bu yaramazlardan biri bir şekilde bilgisayarımıza sızmayı başardı. O zaman ne olur? Yani bilgisayarımızın dijital bir nezleye yakalandığını bize gösteren belirtiler nelerdir? Gelin şimdi de buna bakalım. Bir bilgisayarın hasta olduğunu nasıl anlarız? Hiç düşündünüz mü? Bilgisayarınızın böyle normalin dışında garip davrandığı, size "Yahu burada bir tuhaflık var" dedirttiği oldu mu hiç? Bilgisayarınız hastalandığında aslında size bir sürü sinyal gönderir. Mesela daha düne kadar jet gibi çalışırken birdenbire bir kaplumbağaya mı dönüştü? Ya da siz hiçbir şey yapmazken ekranınızda sürekli istemediğiniz reklam pencereleri mi açılıyor? Belki de dün kaydettiğinizden emin olduğunuz o çok önemli dosya bugün ortadan kaybolmuş. Hatta bilgisayarınız sizin kontrolünüz dışında kendi kendine bir şeyler yapmaya başladıysa, işte bütün bunlar bir şeylerin yolunda gitmediğinin en büyük işaretleri olabilir. Ama hemen paniğe kapılmayın. Çünkü şimdi işin en havalı, en eğlenceli kısmına geliyoruz. Bu dijital kötü adamlara karşı hep birlikte birer siber kahramana dönüşme zamanı.
Hiç endişelenmeyin. Düşünsenize, her süper kahramanın bir kalkanı, özel bir kostümü ya da süper gücü olur, değil mi? İşte sizin de dijital dünyada kendinizi koruyacak süper havalı araçlarınız var.
İşte ilk kahraman aracımız, güvenlik duvarı. Bunu bilgisayarınızın etrafındaki böyle görünmez, aşılmaz bir kale duvarı gibi hayal edin. Bu duvarın kapısında da çok sadık bir muhafız bekliyor. İçeri girmeye çalışan her paketi dikkatle kontrol ediyor ve şüpheli bir şey gördüğünde hop, sen buraya giremezsin deyip anında engelliyor. Ve şimdi tam bir kahraman kötü adam kapışmasına tanık oluyoruz. Bir köşede bilgilerinizi çalmaya, programlarınızı bozmaya çalışan zararlı yazılım kötüleri, diğer köşede ise onları durdurmak için hazır ve nazır bekleyen antivirüs kahramanı. İşte bu antivirüs yazılımı o kötüleri özel tarayıcılarıyla anında fark eder, onları etkisiz hale getirir ve bilgisayarınızı her zaman sapasağlam tutar. Gerçek bir siber kahraman olmak için uymanız gereken 5 altın kural var. Hazırsanız sayıyorum. 1. Kalkanlar yukarı. Yani antivirüs programını her zaman açık ve güncel tutacaksın. Bu senin en güçlü savunman. 2. Şüpheli paketlere asla güvenme. Tanımadığın birinden gelen garip bir e-postadaki linklere sakın tıklama. 3. Sadece güvenli girişleri kullan. Yani oyunları, uygulamaları hep resmi sitelerden indir. 4. Sistemini güçlü tut. Yani gelen güncellemeleri sakın erteleme, hemen yükle. Ve son olarak 5. En önemli dosyalarının her zaman bir yedeğine, yani gizli bir kopyasını al. Bu kurallarla güvende kalırsınız. Kısacası aklımızdan hiç çıkarmamamız gereken en önemli şey şu: güvenlik yazılımları sanal dünyadaki en büyük, en sadık yardımcılarımız. Onları doğru kullanırsak dijital dünyada hem güvende kalırız hem de keyfimize bakarız.
Artık dijital mikropları tanıyorsunuz ve onlara karşı nasıl savaşacağınızı da biliyorsunuz. Peki, birer siber kahraman olarak kendi dijital dünyanızı korumaya hazır mısınız? Bence cevabınız kocaman bir evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, güvende kalın.